Sevgili arkadaşlarım, bizim gücümüzün ulaştığı yerlere bazılarının hayalleri bile ulaşamaz. Her iddaa tahmini videoma güzel sözlerle başlayacağımı söylemiştim. Artık formatımızda, giriş formatımızda bu olacağını belirtmiştim. Sizin de güzel ve anlamlı sözleriniz varsa yorumlara yazarsınız ya da bana e-mail ile ulaştırabilirsiniz. Bu güzel söz için de Ahmet Temur kardeşimize çok teşekkür ederim. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 10 Kasım iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Bülten oldukça dardı fakat sizlere en baştan beri verdiğim sözü tutmak için sizlere eğer Allah sağlık verdiği sürece her gün video atacağımı dair söz vermiştim. Bu şekilde de bülten dar da olsa videomu atmaya çalışacağım. Dün vermiş olduğum tahminler de oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve %82 civarında başarılı olduğumuzu görüyorum. Çok mutluyum. Ayrıca güvenip oynayanları da tebrik ederim. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı banko günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda veriyorum. Emin olduğum maçlardan nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan macerada aramadan hareket ederek Telegram'da da hiç durmadan uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Ama bu maçı da verim, bu maçı da verim, bunu da verim diye bir şey yapmıyorum. Emin olduğum analizlerinden %90 üzerinde emin olduğum maçları ve kuponları orada da olduğu zaman analiz yaptığım zaman muhakkak veriyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linklerine veya yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca tutma oranı oldukça yüksek, canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz tekli bahis tahminlerimden günlük, ideal ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram gruplarımız var.
Bunu çok küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımızı kendi gözlerinizle göresiniz. Kahin asla değiliz ama oldukça başarılı gittiğimizi söyleyebilirim. Ve VIP grubumuza katılmanızın hepinizin faydasının olacağını belirtiyorum. Gelmek isteyenleri bekleriz efendim. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ulaşamayanlar olursa yorumlara gruba katılmak istiyorum diye yazarlarsa arkadaşlarımız onlara ulaşacaktır. Şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor. Çok başarılı, çoğu geliyor, çok güzel tahmin yapıyor. Bu maça ben herkesten çok güveniyorum. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireceğim. Her zaman 3 riske giriyordum. Bu sefer 35 riske gireceğim şeylere lütfen kapılmayın. Hangi gün maçtaki hangi olumsuzluklarla karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz, kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama mantıklı, ideal, tutma olasılığı yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bundan önceki videolarımda defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizde var. Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi detaylı analizleriyle size paylaşıyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklamalar kısmına ulaşırsınız. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaakazandırantaxminler.com web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Soru ve görüşleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi maçları ve kuponları kaçırmamız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle ulaşacaktır. Sizler için önemli olan hatırlatmaları lafı biraz da fazla da olsa yaptığımı düşünüyorum. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz.
Saat 05'te Amerika Birleşik Devletleri NBA'den Utah Jazz'la Atlanta Hawks karşı karşıya geliyor. Utah Jazz oynadığı 10 karşılaşmada 7 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. 1117 sayı attı, 1026 sayı yedi. Potasında gördü. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Orlando Magic'le oynadı ve Orlando Magic'e deplasmanda 107-100'lük skorla mağlup oldu. Atlanta Hawks ise oynadığı 11 karşılaşmada 4 galibiyet 7 mağlubiyet aldı. 1191 sayı atarken 1227 sayıyı kendi potasında gördü. Atlanta Hawks'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Golden State Warriors'la oynadı ve Golden State Warriors'a 127-113'lük skorla mağlup oldu. Utah Jazz'ın Atlanta Hawks'ı yeneceği tercihinde bulunmak istiyorum. Saat 23'te Avrupa Kupası'nda Joventut Badalona ile Türk Telekom temsilcimiz karşı karşıya geliyor. Joventut Badalona oynadığı 3 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. 226 sayı attı, 180 sayıyı kendi potasında gördü. Joventut Badalona'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 3 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Partizan'la oynadı ve Partizan'a 68-67 skorla mağlup oldu. Temsilcimiz Türk Telekom oynadığı 3 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. 221 sayı attı. 223 sayıyı kendi potasında gördü. Takımımızın form durumuna baktığımızda oynadığı son 3 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Slask'la oynadı ve Slask'ı 89-73 skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tahminim Joventut Badalona'nın kendi sahasında Türk Telekom'u yeneceği yönündedir. Maç sonu 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü dar bültende sizlere videosuz da bırakmamak için tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer. Kazanma ihtimali %100 değil. Hayatta da hiçbir şey %100 değil arkadaşlar. %80 ve üzeri olan ideal ve mantıklı sağlam iddaa tahminleri seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri ikili olarak kupon oluşturup kullanabilirsiniz ya da tekli tekli rolling'de de kullanabilirsiniz. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kasamızın ve riskimiz yönetimini de asla unutmuyoruz.
Kuponumuza gelecek olursak ben kendim bir kupon yaptım, kombine kupon oluşturdum. Kendim bu şekilde değerlendirdim. Biliyorsunuz ki kendimin oynadığım, değerlendirdiğim kuponları, tekli tercihleri muhakkak burada paylaşıyorum. Juventus Badalona Türk Telekom arasındaki karşılaşmada ev sahibi maçı kazanır. Maç sonu bir tercihim. NBA'den Utah Jazz'la Atlanta Hawks arasındaki karşılaşmada Utah Jazz'ın Atlanta Hawks'ı yeneceği yönünde tercihimi koyup ikili kombine kuponumu, çiftli kombine kuponumu bu şekilde oluşturdum. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınızda yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun diyorum. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olmasını diliyorum. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Şans yanınızda olsun. Şansınız bol olsun diyorum. Hoşça kalın.